Ben kudretli baronumuzun, Mehmet Karahanlı'nın istediği her şeyi yapabilmeye muktedir olduğunu biliyorum.
Ölünce cenazesinde hepimiz kim olduğunu anlarız.
Kimin ölüp kimin kalacağına ben karar vereceğim. Benden haber almadan dönme demiştim.
Dönmek zorunda kaldım.
Umarım ölmek zorunda kalmazsın.
Her halükarda savaş başladı.
Savaşları ben başlatırım, ben bitiririm.
Sayın Karahanlı'nın emri. Bu emir tartışılamaz ve sorgulanamaz.
Seni yok edecek kadar kıymetli bir hazine.
Yok et o zaman. Ve ben bilmediğim şeylerle uğraşmak istemiyorum.
Yapmamı istediğiniz bir şey var mı?
Bil. Satranç tahtası kapandığında piyonla şah aynı torbaya konur. Benim şahlıktan vazgeçmeye niyetim yok.